Merhaba, ben Mehmet Akif Çınar. Bugün pek çok kişinin yapmaktan imtina ettiği bir tarif olan ekler tarifiyle karşınızdayım. Bu tarifi izledikten sonra ekler yapmanın aslında o kadar da zor olmadığını göreceksiniz. Her evde bulunabilecek kolay malzemelerle oldukça lezzetli bir ekler hazırladım. Hadi şimdi malzemeleri tanıyarak yapımına geçelim. Ekler hamuru temelde sadece dört malzeme ile yapılır. yüz gram, yaklaşık bir su bardağına yakın un, iki yüz mililitre su ve yüz gram da tereyağı veya margarin kullanacağız. İlk önce bu üç malzemeyi pişirdikten sonra yavaş yavaş yumurta ekleyeceğiz. Ocağa uygun bir tencere alarak ilk önce tereyağı veya margarin hangisini kullanmak isterseniz tencereye alarak yavaş yavaş eritiyoruz. Yağ tamamen eridikten sonra üzerine iki yüz mililitre suyu ekliyorum ve su bir miktar ısınana kadar biraz daha ocakta bekletiyoruz. Suyun üzerinden hafif hafif buharlar çıkmaya başlarken yaklaşık bir su bardağı yüz gram unu su ve yağın olduğu tencereye ekleyip unu iyice eze eze karıştırıyoruz. Ocağı hala kapatmadım. Orta ateşte bu işlemi yapıyoruz. Yağ, un ve su bu kıvama gelene kadar sürekli eze eze karıştırdıktan sonra ocağı kapatıp oda sıcaklığına kadar soğumasını bekliyoruz. Biraz daha hızlı soğuması için başka bir kasenin içine alabilirsiniz. Şu an tamamen oda sıcaklığına geldi. Soğuduğu için içindeki katı yağdan dolayı kıvamı biraz daha yoğunlaşacaktır soğuduğu zaman. Şu an kurabiye hamuru kıvamına yakın bir kıvamı var. Bu kıvama geldikten sonra içerisine yumurtaları eklemeye başlayabiliriz. dört adet orta boy yumurtayı yavaş yavaş ekleyerek mikserle çırpıyoruz. İlk yumurtayı yedirdikten sonra ikinciyi de ekliyoruz. Bu şekilde tüm yumurtaları ekleyerek yavaş yavaş kıvamını yumuşatıyoruz. Üçüncü yumurtayı da ekliyorum. Ve son yumurtayı da ekleyip son kez çalıştırıyoruz. Yumurtaların dört tanesini de ekledikten sonra hamurun kıvamı bu şekilde. Pandispanya hamurundan biraz daha yoğun bir kıvamı var.
Bu kıvama geldikten sonra hamuru sıkma torbasına alıp şekil vermeye başlayabiliriz. Benim elimde böyle bir tek kullanımlık sıkma torbası var. Bunu da yapacağım. Sizin elinizde sıkma torbası yoksa pişirme kağıdı ile nasıl sıkma torbası yapılır isimli videomu da açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Pişirme kağıdı ile de sıkma torbası yapabilirsiniz. Veya kalın kilitli bir poşetiniz varsa onun da ucunu kesip sıkma torbası niyetine kullanabilirsiniz. Ve ekler hamurunu tepsiye sıkıyoruz. Şu an bu bir parmak kalınlığındaki ekler gözünüze az gibi gelebilir. Fakat fırında da kabaracağı için pastanelerdeki o porsiyonlar gibi olacaktır. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Hamurun hepsini tek tepsiye sığdırdım. Toplam otuz üç tane çıktı. Sıkma torbası ile hamuru sıkarken uç kısımları bu şekilde ince ince kalabilir. O kısımları elinizi suya batırarak hafifçe düzeltebilirsiniz. Bu şekilde daha güzel bir şekilde pişecektir. Şimdi ekler hamurunu yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz beş ila kırk dakika aralığında pişireceğiz. Bu süre hem fırından fırına göre değişiklik gösterirken hem de eklerin kalınlığına göre de değişiklik gösterebilir. Ekler fırından çıktı. Toplam otuz beş dakika pişti. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Ekler kenarda soğurken biz de bu sırada içine hazırlayacağımız kremayı sıkma torbasına alabiliriz. Ben bu krema tarifini bir önceki videomda paylaşmıştım. Hem de videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dileyen bu şekilde pastacı kreması yapar. Dileyen krem şanti ile de arasını doldurabilir. Krema da hazır. Ekler hamuru tamamen soğudu. Dışı hafif çıtır ama içi yumuşak. Ortasını bir bıçakla kesiyorum. İçi gördüğünüz gibi boş. Bu boşluğa da pastacı kremasından sıkıyorum. Ve kapatıyoruz. Bu şekilde tüm ekleri hazırlıyorum. Eklerin üzerine ise yüz gram kuvertür çikolata kullanıyorum. Elinizde kuvertür çikolata yoksa marketlerde satılan o kalıp çikolataları da eritip kullanabilirsiniz. Bu şekilde çaydanlığa su koydum. Çaydanlığın buharıyla yavaş yavaş eriteceğim. Benmari usulü çikolatayı da erittikten sonra eklerin üzerini çikolata ile kaplayıp Bir kenara alıyoruz. Eklerin üzerine çikolata ile kapladım. Dileyen bu şekilde de tüketebilir. Ben üzerine dekor olarak beyaz çikolata sosu ile süsleyeceğim. Eklerin içini yumuşaklığını da şöyle bir bıçakla keserek göstereyim. Oldukça kolay ve lezzetli bir tarif. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.